Selamlar arkadaşlar. Hepiniz Aynadan Podcast'e hoş geldiniz. Bundan yaklaşık üç ay öncesine kadar dinlediğim podcast kanallarının ardından kendimin neden podcast yapamayacağına dair böyle bir en az on maddelik falan sebeplerim vardı. Zaman içerisinde bir şekilde nasıl oldu bilmiyorum ama şuna evrildi. Aslında yaparım ya, neden olmasın ya, şunu yapsam güzel olmaz mı ya falan gibi düşüncelerle bir şekilde kendimi podcast çekerken buldum. Açıkçası biraz gerginim çünkü sesiyle çok barışık bir insan değilim. Mesela şu an bu podcast'ı dinleyen herhangi biri karşıma gelse e, ve biz günlük hayatta konuşsak beni bu şekilde mi duyuyor acaba tereddütünü yaşarım muhtemelen. Ya da acaba benden beklentisi ne olurdu ses, konuşma, tonlama şu bu noktasında diye düşünürdüm. Ama saldım ya. <laughs> Çünkü şöyle bir gerçek var hayatımda. Kendimin kötü versiyonlarıyla yüzleştim. Yani kendimin fiziksel olarak, ruhsal olarak kötü olduğum zamanları biliyorum. <laughs> Ve o zamanı bilen insanlar da var. Sadece ben değil, başkaları da biliyor. O noktadan da daha kötü değil hani şu ses kaydını alıyor olmam. O yüzden saldım bir noktada. Dedim ki yani kötü bulan dinlemesin, ne yapayım. Bu benim zaten doğalım. Karşıma geçse de birisi zaten böyle konuşacağım. Beni bu şekilde duyacak. Fikirlerimi bu şekilde söyleyeceğim muhtemelen. O yüzden çok da takılmamaya karar verdim. Bir de şöyle bir gerçek var. Ben şimdi normalde çok kendi kendine konuşan, düşünen, işte böyle kendini inceleyen bir insanım. Bu kadar çok fikrin ve sesin arasından sağ çıkabilmek için böyle bir şeyler yapmam gerekiyor. Harekete geçme ihtiyacı duyuyorum. Bu noktada da aynaya karşı yaptığım konuşmalardan esinlenerek aynadan podcast temalı bir fikir buldum. Aslında formatın orijinalinde Furkan abimle soru cevap üzerinden ilerleyen bir podcast fikrim vardı. Onun içeriğini, işte taslağını falan hazırlarken dedim ki ulan dur, konuşacak konum yok zaten, ben kendi kendime açsam da oturur yarım saat konuşurum ki zaten sık sık da yapıyorum. O yüzden önce bir deneme niyetinde kendi kendime konuştuğum, aynaya karşı konuştuğum konular üzerinden bir podcast serisi yayınlayayım. Ardından içime de sinerse, e, güzel de tepkiler alırsa, burada bir tık tepkiler de önemli. Videolarımı bu şekilde çekmiyorum ama podcast'in devamlılığı için beğenilip beğenilmediğine bakacağım gibi hissediyorum. Çünkü tam olarak sevdiğim için yaptığım bir şey değil aslında. <laughs> Bir tık kolayıma geliyor. Bir de benim e, kendimi rahatlatmamı sağlıyor podcast. Yani düşüncelerimi konuşurken kaydedip bunu yayınlayacak olmak. Kontrollü düşünmeye çalışmak. En azından bunlar benim için avantaj sağlıyor. Geçenlerde Furkan abimle sohbet ediyorduk. Ee, ve dedi ki abim, işte bu arada Furkan abim tek yaşıyor. Dedi ki işte ben bazen öyle günler oluyor ki hani hiç evden dışarı çıkmıyorum, sosyalleşeceğim bir alan olmuyor, evde tek başımayım falan. Akşama kadar hiç konuşmadığım oluyor. Hani akşam oluyor ve aa bugün ağzımı hiç açmadım diye düşünüyorum. Ama bunu düşünsem bile bir şey söylemiyorum mesela. Konuşmuş olmak için ağzımı açıp bir şey mi diyeceğim gibisinden bir muhabbet geçmişti.
Ee, ben de abime dedim ki abi saçmalama, hani ben her şeyi konuşuyorum kendimle. Yalnız kalsam da kalmasam da hani kendimle gayet soru cevap yaparım. Kendime gülerim. Geleceğe dair bir şey planlarım. Oradaki tepkilerimi sanki şu an oradaymış gibi veririm. Sonra şu an verdiğim o tepkiye, o senaryoya gülerim. Ona ithafen bir şey derim falan. Böyle yani benim için bu çok kolay ve çok yaptığım bir şey. Bu podcast'ı ilk çekmeye karar verdiğim gün de evde çok fazla kendi kendime kaldığım bir gündü. Ve böyle işte kendimle konuşurken konu konuyu açtı, gülüyorum, bir şeye cevap veriyorum, onunla dalga geçiyorum falan. Sonra dedim ulan ben az değil değilim galiba. <laughs> Sonra abimle konuştuk işte nasıl, ne yapıyorsun falan. Ee, bu podcast fikrimden bahsettim. Dedim abi seninle sohbet ederken aslında şöyle şöyle soru cevap üzerinden bir şeyler yapabiliriz gibisinden bahsettim. O da olabileceğini falan söyledi sağ olsun <laughs> sakinlikle. Ee, ben de oradan hareketle hemen abim de hazır kabul etmişken deyip içerik planlamaya başladım. Çünkü zaten kafamda durmayan bir sürü bir şeyler var, tamam mı? Yani sürekli konuşan sesler, sürekli üretilen fikirler, sürekli merak edilen sorular falan. Dedim boşa gitmesin bari, hani bir şeyler yapalım. Hem Furkan abimle yapalım, hem ben video çekeyim, hem işte yapabiliyorsam kendim podcast çekeyim falan. Ve nihayetinde arkadaşlar podcast çekmeye karar verdim. Önceliğe de kendimi koydum. Dedim ki aynaya karşı yaptığım konuşmalardan bu podcast'i başlatayım dedim. Şimdi ses kaydımı başlattım ve direkt konuşmaya başladım. Taslak şekilde kafamda neler üzerinden konuşacağıma dair bir metin var aslında. Öncelikle bu çok düşünme ve çok üretken olma ama aynı zamanda çok eleştirel olma durumuna değinmek istiyorum. İçinde çok zıtlıklar barındırıyor fark ettiğiniz üzere. Yani çok zor. Hem çok düşünmek hem çok eleştirmek ve bunları hep kendi odaklı yapıyor olmam. Hem kendim çok düşünüyorum hem kendimi çok eleştiriyorum. Ee, ve bunlardan kurtulmak için de sürekli bir şeyler üretmeye çalışıyorum falan. Bu şekilde işte video çekiyorum, podcast çekiyorum, bir şeyler yazıyorum, çiziyorum, araştırıyorum, cart curt. <laughs> Cart curt hoş bir ikileme olmadı ama neyse. En nihayetinde şeye vardım bu düşünceselliğin sonucunda. Yani şükürler olsun ki Rabbime kendisiyle barışık bir insanım. Yani bu kadar özelliği bir arada barındırıp da akıl sağlığını korumak çünkü bence çok kolay bir şey değil. Ama elhamdülillah ve binlerce kere şükürler olsun ki <laughs> kendisiyle barışık bir insan olduğum için bunları tolere edebiliyorum sanırım. Yani şöyle oluyor. Bir şekilde kendimi, e, o çok düşünce selinden, çok eleştirmekten ya da kafamın içindeki bir sürü fikrin arasından sıyırabiliyorum. Kendimle barışığım ve kendimi haklı çıkartabiliyorum genel olarak. Benim sivrilen özelliklerimden birisi hatta bu. Geçenlerde arkadaşlarımla sohbet ederken de böyle bir konu geçti zaten. Hepimiz böyle hangi özelliğimizin daha baskın olduğunu falan bulmaya çalışıyorduk. Ben kendime dair düşününce böyle çok sivri yanlarım, keskin köşelerim olmadığı için aslında uzun süre bulamadım. En nihayetinde de buna karar verdim. Dedim ki ben galiba kendi kendime kendimi çok haklı çıkartabilen bir tipim. Bir savunma mekanizması kullanıyorsam bu ilk mantığa bürümedir. İkincisi mizah unsuru haline getirmedir. Şimdi insanların yargılarına çok takılan bir insan değilim ama kendi düşüncelerimi önemsiyorum. Yani şöyle, bir şeyin yanlış olduğunu düşünüyorsam birileri yanlış olduğunu düşündüğü için değil, ben yanlış olduğuna kanaat getirecek kadar düşündüğüm için yanlış olduğunu düşünüyorum genelde.
Ee, böyle bir denklemde de kendimle yaşamak bazen zor olabiliyor. O yüzden hayatımı kolaylaştıracak şekilde bazı şeyleri kendimi haklı çıkaracak ya da hayatımı kolaylaştıracak şekilde düşünüyorum. Ve bunu mantığa bürüyorum. Hani mantıklı bir düzlem üzerine oturtturuyorum. E tabi bu huyun da bazı getirileri ve dezavantajları olabiliyor. Getirileri ve götürüleri diyelim, daha Türkçe kullanalım kelimeleri. Kendi kendime bir konuyu içimde halledebilmek için işte daha mantığa bürüdüğümde, kendimi haklı çıkarmaya çalıştığımda ve buna ikna olduğumda o konu benim için kapanıyor. Başkalarının bir şeyler demesi çok da umurumda olmuyor. Bu aslında çok büyük bir e, otokontrol sağlıyor. Aynı zamanda böyle duygusal olarak, mental olarak güç kazandırıyor insana bence. Çünkü çoğunlukla insanlar böyle çok daha ön yargılı ve eleştirel yaklaşıyorlar diğerlerine karşı. Bu noktada da hani eleştirsin, <laughs> onun da öyle bir hayatı olmuş demek ki falan gibi. Hani böyle kendimce çok da takmadığım bir yerden eleştirileri kabul edebiliyorum. Çünkü içselleştirmiyorum genelde onları ve bunu sağlayan şey işte bu kendimle konuşup kendimi genelde haklı bulmam falan. Bunu sağlıyor avantaj olarak aslında ama dezavantaj olarak düşündüğümüzde de çok güzel bir kaçış mekanizması diyebilirim. Bugün düşününce zaten işte özellikle lise son ya da üniversitenin ilk dönemleri falan böyle kaçmak istediğim şeyler için bunu çok kullanmışım. Yani fark edebiliyorum şu an geçmişe baktığımda. Bu noktada bence en e, hayatımda olması gereken önemli mihenk taşlarından birisi doğru çevre ve doğru arkadaşlıklar. Çünkü eğer <laughs> benim bunu yaptığımı fark edecek kadar zeki ve beni doğru yola çekecek kadar güzel ahlaklı arkadaşlarım olmasaydı kendi içsel manipülatifliğimi belki de kendi hayatımı çukura sürükleyecek şekilde kullanmaya devam edebilirdim. Kendi ayağıma sıkardım yani bunu kullanarak muhtemelen. Ama şükürler olsun ki güzel dostlarım var ve bir noktada şunu fark ediyorum. Yani ben bir şeyleri yanlış yapmaya meyletsem, yanlışı zihnimde doğrulaştırmaya çalışsam falan bunu fark edebilecek ve bana dur diyebilecek, Meryem bak farkındayız falan tonlamasıyla e, beni kendime getirebilecek arkadaşlarım elhamdülillah var. O yüzden yani bu özelliğimi en törpüleyen şey belki de doğru insanların yanımda olması diyebilirim. Gerçekten insan nefsiyle baş başa kaldığında her şey oluyor ya. Rabbim bir an bile göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsimizle baş başa bırakmasın. Önceden bu duayı bu arada abartı bulurdum. Çünkü hani şey diye geçiyor ya, göz açıp kapayıncaya kadar bile hani nefsim deccal mi, hani ne yapıyor o kadar kısa sürede, ne olabilir falan gibi düşünüyordum. Çünkü hep böyle o zaman en azından bu hadisi okuduğumda, ilk metnine baktığımda en azından şey geliyordu aklıma, hani fiili bir şey yapmak için bile en azından bir, bir saniye falan hani bir, bir süre gerekiyor en nihayetinde. Göz açıp kapayıncaya kadar nefisle baş başa kalmak istememek Çok ileri bir boyutmuş gibi geliyordu. Ama düşününce insan gerçekten kötü bir şey yapmaya karar verdiğinde o gerçekten sadece bir an oluyor. Ve bu noktada nefisle o baş başalıktan kurtulabilmek gerçekten önemli. Rabbim yalnız bırakmasın bizi nefsimizle ve çevremizde de bizi doğru yola götürecek inşallah arkadaşlarımız da olmaya her daim devam etsin inşallah hepimizin. <laughs> Buradan da tekrar dinleyen dostlarıma da teşekkür ederim. Bu sıralar çok sosyalleşemiyorum hastalığım sebebiyle. Genelde böyle evdeyim ya da işte arkadaşlarımın evinde bir arada buluşuyoruz falan. Gerçekten çok nadir dışarı çıkıyorum. E, bu durumda da dış sesler azaldığı için iç sesler artıyor bende. Podcast bu tarz zamanlarda bence çok etkili. Ben de podcast'i bu şekilde dinliyorum zaten. Bazen iç seslerim çok böyle diyorum ki hani yeter da sabahtan akşama kadar <laughs> hani sizi mi dinleyeceğiz falan deyip başka bir podcast açıp başkalarını dinliyorum falan. Bu podcast'te umarım bu tarz hem boş vakitlerini değerlendirmek isteyen hem de kendi iç seslerinden kaçmak isteyen birileri varsa onlara iyi gelmiştir, iyi geliyordur, keyifle dinlemişsinizdir. Konuyu nereden başlattım, nerede bitirdim gerçekten çok bir fikrim yok. Ama genel olarak bu şekildeydi. Zaten biraz daha karma ve anlık spontan gelişen bir podcast kaydı oldu. Bakalım. İkinci podcast'imin daha iyi olacağını ümit ediyorum. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Aynaya karşı sohbetim bu kadardı. Umarım size sizden olabilecek bir şeyler yansıtabilmişimdir. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Yani belirtmemeye devam ederseniz, o beğeni sayıları düşük kalmaya devam ederse muhtemelen size bir takım serzenişler içeren <laughs> podcast ve videolar çekerim diye düşünüyorum. Çünkü eleştirilerini çok içinde tutabilen bir insan da değilim. Hele haklıysam ki az önce söyledim. Ben doğuştan haklıyım. <laughs> O yüzden lütfen arkadaşlar, pamuk eller cebe falan <laughs> diyormuşum. Öyle bitecek gibi geldi. Her neyse. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.